Arkadaşlar merhabalar. Elazığ tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Elazığ ders çalıştım. Yani biraz da keyif aldım çalışırken. Güzeldi programı. Geçen de söyledim, ders çalışmayınca biraz daha kolay buluyorum bazı atları ama çalışmadan da olmuyor. Umarım söylediğimiz atlar iyi yerlerde gelir. Şartlarına uygun atları aktaracağım sizlere. Yeriniz varsa yazmanızı da isteyeceğim. Program böyle. Garantisi yok. Hiçbir kesinliği yok. Yani sayısal oynamak gibi bir şey oluyor bazen. Bazı sonuçlara inanamıyorum. Yani bazı sonuçlar geliyor. Bu at orada nasıl kazandı? Bir anlam veremiyorum çünkü. Birinci koşusu maiden boş koşu 4-5-5-4 favori plase erkek atlar. Bu kadar. Çizikler var. Çiziklerin ekürleri var. Zaten çıkartmıyorlardı arkadaşlar, biliyorsunuz. Ne yapacaklar bilmiyorum. Plase başlangıcı ikinci koşu. Kısa mesafeli bir handikap yarışta 7 nolu safkan. Grubun tek dişi 4 yaşında safkanı ben de kazanır da çıkıyor arkadaşlar. Gruba da güzel kilo vermiş. İyi koşmasını bekliyorum. Hatta yani kazanmasını dahi bekliyorum. Umarım tahmin ettiğim gibi iyi bir koşu çıkartır. Şarta uyan safkan olduğu için de ön planda. 8'i önerecektim ama 8'in yarışları çok kötü. Arızalı koşturuyorlar atı. Düzelseydi 8 kazanırdı mesela. Bir tabela yapmış olsa 8 direkt favori. 7 direkt favori çıktı. Rakip 1 ve 3 nolu safkanlar var. Grubun en ağır kilolu atı 4 Haki 5 yaşında 63 kiloyla bu yarışın 7 eksik koşarsa direkt favorisi olur. O kazanır. 7-1, 1-7. Valla beklediğimde bir ikili ama tabii yani kesinliği yok. 1 eksik koşarsa 3 yerine geçecektir. 7 eksik koşarsa kim hafif kilolardan girer bilmiyorum ama 7'nin yerine at bulamadım. 1'in yerine 3 geçer. 2, 4 sonraki atlar arkadaşlar. 4, 2 bunlardan sonra geliyorlar. Gördüğüm bu. Beklediğim yarış sonucu 7-1 ya da 7-3 örneğin. Üçüncü koşu altılı başlangıcı şartlı 3 dişi ve uzun mesafeye ve buraya çıkacak atlar var. AGF'lere bakıyorum. Çok fazla bir ışık yok. Olanda da zaten Ferit var. AGF'lerden biri. Ferit, diğeri Arden. Bunlar da AGF'lere eksik koşma potansiyeli her zaman vardır. TJK bu koşuyu buraya koyduysa bize bir güzellik yapacaktır illaki. Altılı oynayan arkadaşlar için, bizler için de. Siz bir beşli hazırlığını yapın demişlerdir. Büyük bir ihtimalle. Bu da sürpriz çıkartan bir şarttır da o yüzden.
Tabii ben de ona göre çalışmalarımı yapıyorum. Kim kazanır? Favori eksik koşar düşüncesiyle yola çıktım. Şarta uyan kilolara baktım. Durumlarına baktım. İki safkan ön planda. 9 ve 10 nolu safkanlar. Birinde Necmi, birinde de Apranti var. İkisi de kazanırda çıkıyorlar arkadaşlar. Hani bu yarış başka yerde de olsa fark etmezdi. Bu atları gene önerirdim sizlere. 9 grubun en kaliteli atı kaldı. Para kazanamadı. Kazanacaklar yani. Necmi'yi atmışlar üzerine, isteyeceklerdir. 45 günlük arası var. Bunlar kısa vade 6, şartlı 4'ten gelen safkanlar. 7 bakın ara vermiş. O da üst gruptan geliyor bunlara göre tabii. 211 günlük sürprizde öneririm. %4'lük bir at. Yeriniz varsa 7, 2 haklı favorilerinden buranın. Mariposa tabii ki yazılır. Diğer atlar tercih sebebi yarışın AGF'si 5. 4 sürpriz yapabilir bakın. Onun sürprizini gördüm. 1 maiden çıkmış. Beklemiyorum ama AGF almış durumda. 3 İstanbul'dan gelen atlardan 3. Buraya gelen atlar pek koşmazlar. Sakattır büyük bir ihtimal. Sakat sakat atı yazıyorlar. Düzeltmeden atı getirip yazıyorlar bak. 3 öyle, 6 öyle. Ne bileyim ben bunlar nasıl koşacaklar. 6 da Adana'dan geliyor. Yani ne kadar çok at yazarlarsa o kadar çok ciro artacak. Büyük bir ihtimal ondan yazıyorlar. Yarış görsün falan. Buralar böyle arkadaşlar. Çok fazla sıkıntılı koşan atları var kayıtlarda. Çok fazla. Favori olsa dahi bir yarış öncesi iyi koşmuş. Sonraki yarışa bakıyorsunuz at sonuncu. Nasıl oluyor bu iş? Yarıştan çıktıktan sonra problem çıkartmış. Haftaya gene yazıyorlar. AGF çıkıyor haliyle. Arayında bulun ondan sonra. Diğer atların yazımını size bırakırım. Ben burada önemli olan 9 ve 10 nolu safkanlar. Bunların kuponlarda olması. Bunlardan birincilik gelme ihtimalinin yüksek oldu. Hem de güzel sürprizleri var ikisinin de. Dördüncü koşu handikap 16, handikap 3, şarta uyan 2 safkan. 6 ve 8 nolu safkanlar. Bunlar da doğru AGF'ler. Bunlardan birinin kazanması normal sonuç olur. 6, 8, 8, 6. Bir de yanına hani sürpriz bir atımız olsun diyen arkadaşlara 3'ü dişi safkanı mesafe kısaldı. Bu da 60 kilosu ile handikap 3'ün şartında kalan bir safkan oldu. Akdeniz Rüzgarı sürprizini yapar. Tek dişi grupta yazılabilir arkadaşlar. Yanına ganyanlı at isteyen arkadaşlara 3'ü Akdeniz Rüzgarı'nı mutlak öneririm.
Bir Ertunga yarışları başarılı. 2 de öyle. 2 kilo aldı. Bir kısa vade 6 kazanıp 56 kilo 61'e çıkıp buraya kaydettiriyorlar. Ve AGF alırlar bunlar. Bir de alır, iki de alır. Genelde tabelada kalırlar. Ganyan olmazlar. Bişar Çelik at sahibi bir. Yani bizler yarış severler için bu tip atlar her zaman sıkıntıdır. Burada tekiniz olur, atamazsınız 1 ve 2 yüzünden. Genelde de böyle. Sadece burası için değil, İstanbul'da da aynısını yaparlar. Diğer illerde de yapılır. Üst gruptan yarış kazanıp şartlı ya da kısa vade kazanıp handikap yarışa kaydolan atlar ne yazık ki at sahipleri için söyleyeyim bunu, pek iyi niyetli değiller. İsterse buraya uzak çeksin 1 ve 2 nolu safkanlar. Yanlış yerde kayıttılar. Bizleri de sıkıntıya sokan atlar bu atlar. Yani şunu yanlış anlamayın, gelmez diye bir şey yok. Kesinlikle yok. Bakın at kısa vade altı kazanıp geliyor. Ama bu şartta işte 61 kilo, 59,5 kilo, bunu yapmayın diyorum. İki at sahibi de aynı şekilde. 1 ve 2. Başka şartınız yok mu diyeceksiniz. Gitmiyorlar işte. Buralarda dolaşacaklar. O yüzden 8, 6, 6, 8 çok ön plandalar. 3 sürprizini yapar diye biliyorum. Sonra 1, 2, 4 sıralamam gene böyle gidiyor bakın. 1, 2, 4, 5, 9, 7 tamamen tercih sebebi handikap yarıştır. Herhangi bir sonuçta çıkabiliyor. Burada bu at nasıl geldi diye Özüm Tıraç çok handikap düşürdü. Örneğin 7 nolu safkan koşamıyor. Kalkıyor burada yarış kazanıyor. Nasıl geldi bu at? Geliyor işte arkadaşlar. Yani buna da %4'lük bir at diyecek lafım yok. Bu da kilo veren atlardan. Ayrıntıda söyleyeyim. 5 gibi örneğin. Bunlar da kazanıra giriyorlar çünkü. Bu 6-8 beklediğimiz safkanlar, AGF'ler, çünkü bunlar AGF olup eksik koştuklarında bir dünya sürpriz at gelecekti. 5. koşu kısa vade 7. 4 yukarı Araplarda geçen de vardı bunlar. Ankara'da vardı. Ankara'da da kazancı yüksek at geldi. Beklemediğim şekilde hem de. 3 tane çelik kardeş <laughs> tabela yaptılar. Önüne bir atı aldılar. Önüne aldıkları at yutan girdi attı Ankara'daki kısa vade yarışta. 6 ve 7 yarışlarında. Burada da beklentim var. Yani beklediğim iki safkan var. Sürpriz önereceğim. Safkan da var. Bir Baba Mercan, Kaysbert.
2 bilir kişi Kaysbert ve yukarıda kazancı yüksek son iki yarışını kazanmış. Burada hediye yarışı koşabilir dediğim 5 AGF. Kaysbert, bunlardan biri kazanması olası sonuç. Sürprizimi uygun kilolu 12 oğlum Recep, bu mesafeleri iyi koşabilen ve şarta uyan safkan. Grubun en kaliteli atı durumunda, koşar durumda olan 12'den bekliyorum. 12, 1, 1, 12 kuponlarımızda olsun. 5-2 tabii ki yazılılar, AGF'leri doğru. Yani sürpriz çıkacaksa da kısa vade 7 şartında. Bakın hiçbirini elemedim. Eleyemezsiniz çünkü. Çıktığı zaman ummadık bir at da geliyor. 4 Şerif Ay'da Ganyanlı sürpriz at bekleyen arkadaşlara öneririm. Diğer atlar tercih sebebi 7-6 Ekürüler, 10-11, 9-8 Çığ Rüzgarı, Kaysbert. Buraya gelmiş o da. Bunlar tamamen tercih sebebi olmaz diyemediğim, eleyemediğim atlar. Ünlü Prens bile kazanara girer burada. Hazırladılarsa tabii. Tabelasız bakın. Son 10 koşusu tabelasız. Bu atta bir şart handikap yarışta bakın 13. Buralarda bir iyi yarış yapsın. Handikap yarışta bu at yarış kazanır. 13 nolu safkan. Tabii kısa vade 7'ye niye yazıyorlar orasını ben de bilmiyorum. 6. koşu şartlı 3. Grubun en kaliteli atı son iki yarışı geçilmeyen safkan %80 AGF ki Kaysbertlere rakip çıkan Sultan de Fostlar'dan olan Feritli 2 nolu safkan, umarım terbiyesizlik yapmazlar. Nokta. Umarım terbiyesizlik yapmazlar. Yani işi sağlam alalım diyen arkadaşlara sadece biri öneririm. Başka diyecek lafım yok. Yağmur Güzeli için. 7. koşu maiden yarış. Burada da iki yarışını ikincilikle bitiren erken doğumlu bir dişi safkan 7. Maiden'dan çıkmak isterlerse çıkarlar. Kazancı en yüksek safkan bu olmuş. İki ikincilikten sonra genelde çıkmıyorlar ve kayıp yarışlarına gidiyorlar ama inşallah bugün yapmazlar. Grup müsait gibi gözüküyor 7 nolu safkan için. Rakip tabii ki AGF'ler doğru olması gerekir. 1, 3, 3, 1. Bir de apranti var. O yüzden 3'ü yazıyorsanız 1'i de öneririm. Ya da 3'ünden birini herhangi bir atı tek atıyorsanız da tek atın geçin en güzeli odur zaten. Maiden yarıştı. %60, %70, 80'e yakın AGF var 3 atta.
Çıkar mı bu AGF'lerin dışına? Çok çıktılar. Çok çıktılar ve sahanın Allah bilir teki de vardır. Ankara'da aynı yerde AGF'si %7 olan at ganyan oldu. Yarış başlamaya yakın. Ankara'da sahadakiler duyan ganyan basmaya gitmiş. Duyan ganyan basıyor. Bizim favoriler nerede? Yoklar. Ahmet Çelik ikinci olduğu maiden yarış. Sinyalli atlar ve TJK bunlara müsaade ediyor. Etmemesi gerekir. Olmaz. Yarışların dürüstlüğüne aykırıdır. Yarış başlamadan önce bir atın kazanacağını bu şekilde bilmek yarışların yanlış olduğunu gösterir. Ha, TJK uyar mı? Zannetmiyorum. TJK para ciro peşinde. TJK'nın görevi o. 8. ve son koşu handikap 16, handikap 3. Yarış şartına uyan 12 nolu safkan AGF'lerden doğru kilo verdi. Ki kilo veren safkanlardan bir tane bu var. Çivici koşamıyor, yoksa direkt önerecektim Çivici'yi. Sürprizde kaldı. 4 Ulu Pamir'de bu grubun atı değil bence. 59,5 kilosu ile 12'ye rakip olurlar. 4, 12, 12, 4. Bunlardan biri kazanır. Ha, şarta uyarsa 12 kazanır. Eksik koşarsa 4 kazanır. O da eksik koşarsa Bekir bir var bir yoklara oynayan, canlar istediklerinde gruplar müsait çünkü Bekir için. 3 nolu Bekir kazanır. Bu iki atın dışında. Hatchback kilo almasına rağmen 6 son yarışını kazanırken 12'yi geçerken 12 çok güzel kilo verdi 6'ya. Sonraki atlar olur. 4'ün 12'nin çok eksik koşması, Bekir'in gene enseye basması halinde. Tabi yarış handikap diğer atlardan gördüğünüz varsa ekleyebilirsiniz. Hani gene itirazım yok hiçbirine. Dişi Safkan 1 Mart önermeyeceğim direkt olarak ama Dişi Safkan 10 Çivici örneğin Roşat Kızı, Dizdar Mert, bu gruplar Arap gruplarında olmaz olmaz. Olması gerekenleri aktarıyorum ben. Diyorum ya, bazı yarış sonuçlarını akıl erdiremiyorum ki onlardan biri oluyor bu şartlar. Ummadık bir atta ganyan oluyorlar. Bende de olmuyor. Elazığ bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.